Ukrayna'da tüm dünyaya rezil olan Rusya, Suriye'nin İdlib bölgesinde savaş uçaklarıyla sivil kampı vurdu. Rusya Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları, Suriye'nin İdlib bölgesinin kuzeyinde Türkiye sınırına yakın noktada bulunan Kelbit mülteci kampını vurdu. Rus savaş uçaklarının saldırısında ilk bilgilere göre 8 sivil yaralandı. Rusya'nın vurduğu kamptaki biriket evler Türkiye tarafından inşa edilmişti. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Suriye'nin Haseke bölgesine bağlı El Muabbada yakınlarından PKK-SDG terör örgütüne ait aracı operasyon düzenlendi. Yapılan hava harekatında terör örgütü üyelerinin bulunduğu araç imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı ise Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesinde 6 PKK terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonunda, bölgede bulunan 6 PKK terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Açıklamada, teröristler için ne Irak'ın ne de Suriye'nin kuzeyi güvenli. Terörü kaynağında kurutmakta azimliyiz, kararlıyız ifadelerine yer verildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 216. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Savunma Hava Kuvvetleri'nin 28 saldırı düzenlediğini bildirdi. Açıklamada, düşman insan gücü ve askeri teçhizatının yoğunlaştığı 20'den fazla alan ve uçaksavar füze sistemlerinin 7 pozisyonu vuruldu. Füze birlikleri ve topçular 5 kontrol noktasını, 12 düşman insan gücü ve teçhizatı yoğunlaşma bölgesini, 2 uçaksavar füze sistemi pozisyonunu, 3 mühimmat deposunu ve ondan fazla önemli hedefi vurdu denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun bugüne kadar yaşadığı kayıpları da açıkladı. Rus ordusunun 57.750 asker kaybettiği, 2306 tank ve 4881 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 1378 topçu sistemi, 331 çok namlulu roket atar sistemi, 175 hava savunma sistemi, 261 uçak, 224 helikopter, 977 insansız hava aracı, 241 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3730 adet çeşitli modelde askeri araç ile 131 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya Devlet Başkanı Putin'in 30 Eylül Cuma günü Rus parlamentosunun her iki meclisine de hitap etmesini planladığını belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı, sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Putin'in Ukrayna'nın işgal altındaki bölgelerinin Rusya Federasyonu'na katılımını resmen ilan etmek için adresini kullanması gerçekçi bir olasılık. Bu topraklarda sürmekte olan referandumların bugün sonuçlanması planlanıyor. Rusya'nın liderleri, herhangi bir katılım duyurusunun özel askeri harekatın bir kanıtı olarak görüleceğini ve çatışmaya verilen yurtsever desteği pekiştireceğini neredeyse kesin olarak umuyorlar.
Rusya'nın son zamanlardaki muharebe sahasındaki başarısızlıklarına dair artan iç farkındalık ve geçen hafta ilan edilen kısmi seferberlik konusundaki ciddi rahatsızlık, bu istek muhtemelen baltalanacak denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Kremlin'in kısmi seferberlik uygulamasında büyük sorunların gerçekliğinden çıkış yolunu bulmaya çalıştığı, ancak anlatıların, etraflarındaki gerçek hataları algılayabilen Rusları yatıştırmasının pek olası olmadığı belirtildi. Açıklamada, Kremlin'in işgal altındaki Ukrayna'yı ilhakı, Ukraynalı sivillerin Ukrayna'ya karşı savaşmak için zorunlu askere alınmasını sağlamak için Rusya'nın normal sonbahar zorunlu askerlik döngüsünün başlangıcı olan 1 Ekim'den önce veya kısa bir süre sonra gerçekleşebilir denildi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in açıkladığı seferberlikle ilgili Rus muhaliflerin haber ajanslarının bildirdiğine göre seferberlik kararnamesinde gizli olan bir maddede seferberlik kapsamında alınan kişilerin sayısının 1 milyara kadar çıkarılabileceğini öngörülüyor. Rusya'nın farklı bölgelerinde binlerce insan askerliğe alınırken Rus ordusunun bu insanlara gerekli ekipman sağlayamadığı ortaya çıktı. Askerliğe alınan kişilerin ihtiyaçlarını kendi tarafından karşılanması gerektiği bildiriliyor. Seferberlik kapsamında orduya alınanlara dağıtılan askeri bir göreve gitmek için gereken asgari eşya listesi adlı listelerde çorap, iç çamaşırı, içlik gibi temel ihtiyaçlar arasında ayrıca çelik kask, çelik yelek, uyku tulumu, sırt çantaları, postal, spor ayakkabı, powerbank, yedek telefon pili, taktik ilk yardım kiti, fener, düğmeli telefon, kamuflaj kıyafeti de yer aldı. Listede çelik kask ve çelik yelek kalın harflerle vurgulanması ve yanlarında arzu edilir şeklinde belirtilmesi de dikkat çekti. Diğer yandan Rusya'nın açıkladığı seferberliğin ardından binlerce insan Rusya'dan kaçarken, Kazakistan ülkeye gelenleri koruma altına alacağını açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkelerine gelen Rusların güvenliklerini sağlamakla yükümlü olduklarını açıkladı. Tokayev, devletlerin toprak bütünlüğü bozulmaz olmalıdır. Bu temel ilkedir. Uluslararası alanda bu konuda her zaman açık ve net oldum. Geçenlerde Birleşmiş Milletler'in en yüksek forumunda yaptığım konuşmada bunu tekrar vurgulamam tesadüf değil. Yakınımızda büyük bir savaş oluyor. Bunu göz önünde bulundurarak her şeyden önce ülkemizin güvenliğini düşünmeliyiz dedi. Ülkenin komşularıyla dostane ilişkiler sürdürmesi gerektiğini vurgulayan Tokayev, son günlerde Rusya'dan ülkemize çok sayıda insan geliyor. Çoğu mevcut çaresiz durum nedeniyle ayrılmak zorunda. Onlara iyi bakmalı ve güvenliklerini sağlamalıyız. Bu siyasi ve insani bir meseledir. Hükümete gerekli önlemleri almasını emrettim dedi. Rusya Savunma Bakanlığı da kısmi seferberlik ilan edilmiş olması nedeniyle ülkelerinden kaçıp Kazakistan ya da Gürcistan'da giden Rusya vatandaşlarının iade edilmelerine ilişkin bu ülkelere bir talep iletmediklerini ve iletmeyi planlamadıklarını duyurdu.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in ülkede kısmi seferberlik ilan etmesinin ardından 98 bin Rus vatandaşı Kazakistan'a giriş yaptı. Kazakistan İçişleri Bakanı Merit Ahmetkanov, 21 Eylül'den bu yana Kazakistan'a 98 bin Rus vatandaşının geldiği bilgisini paylaştı. Aynı dönemde 64.234 Rusya vatandaşının ülkeden ayrıldığını da kaydeden Ahmetkanov, Kazakistan'a son 9 ayda Rusya'dan 1.700.000 Rus vatandaşı giriş yaptı, dedi. Bakan Ahmetkanov, oteller başta olmak üzere yabancılara ev kiralayan vatandaşların 3 gün içinde yetkili kurumlara bildirmesi gerektiğini, aksi takdirde para cezasına tabi tutulacakları duyurusunu yaptı. Çeçen lider Ramzan Kadirov da Ukrayna'ya yeni birlikler gönderdiğini açıkladı. Kadirov, Güney Ahmat Taburu'nun bazı personeli, Donbas'taki özel harekat bölgesi için Çeçenya'dan ayrıldı. Musa İblayev'in önderliğinde, Güney Ahmat Taburu'nun personelinin ikinci kısmı, Grozny Havaalanı'ndan Donbas'a gitti. Ayrıca Gudermes'teki Rus Özel Kuvvetler Üniversitesi'nde savaş eğitimi alan bir grup gönüllü de onlarla birlikte gitti, dedi. Rusya'ya insansız hava araçları yardımında bulunan İran'dan sözde tarafsızlık açıklaması geldi. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian, Tahran, Ukrayna'daki ihtilafın taraflarından hiçbirini desteklemiyor ve hem Kiev'e hem de Moskova'ya silah göndermeyi yanlış buluyor. Rusya ile bir savunma işbirliği anlaşmamız var. Ancak savaşın sürmesine yol açacak taraflardan hiçbirini desteklemiyoruz. Ukrayna'da, Yemen'de, Filistin'de herhangi bir savaşa şiddetle karşıyız. Ukrayna'da barış ve ateşkes sağlansın dedi.